Herkese merhaba. Yeni bir egzersiz videosuyla tekrardan karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. İlk hareketimiz up down. 10 tekrar yapıyoruz ve diğer hareket için hazırlanıyoruz. Ve geçen derste de yaptık biliyorsunuz ki incline push-up'tayız. Eğer yapamıyorsanız problem değil. Duvar şınavıyla devam edebilirsiniz. 10 tekrar başlıyoruz. Evet, ittik bir güzel arkadaşımızı ve yere yatacağız. Sit up hareketini yapmıştık zaten biliyorsunuz. Elleri arkada birleştirip ortaya doğru yarım mekik şeklinde kalkabildiğimiz kadar kalkacağız. Yani burada kalkma sınırınızı zorlamanızı istiyorum. 20 tekrar, kolay gelsin. Evet. <laughs> Nefesleniyoruz 2 dakika. Ve squat yapacağız. Biliyorsunuz squat'ı da değiştirdik artık. 20 tekrar yapacağız. Sadece değdir ve kalk. Yerleşmek yok. Eğer dizde ve belde bir problem yoksa bu şekilde devam. Ve son hareket olan 30 tekrar jumping jack yapıyoruz.
Evet, 1 ya da 2 dakikalık bir dinlenmeniz başlamış bulunmakta. Su içmeyi, evde dolanmayı, oturmadan dinlenmeyi unutmayın. Bunun dışında ayrıyetten size söyleyeyim. Bu çarşamba günkü dersleri daha sakin tutmaya çalışıyorum. Daha kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü cuma günü yüklenmek istediğim için gözünüzü korkutmak istemiyorum. O yüzden bu seri 3 setlik bir seri olacak. Sonrasında unutmayın, her serinin sonunda bakın geçen hafta cuma yayınladım. Esneme serisini, esneme rutinini muhakkak peşine yapıyorsunuz. Bunu atlamayın. Anlaştık mı? Yani yanlış tahmin etmiyorsam şu anda başlamamız gerekiyor ama başlamamışız. Saçımla uğraşıyorum. Neyse. Başlayacağız. Ben inanıyorum başlayacağımıza. <laughs> Çok boş yaptım. Farkındayım ama gerçekten esneme serisini yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü eğer ağrılarınız oluyorsa daha aza inecektir. Hamlık ağrıları daha aza inecektir. Kramplarınızın olması engellenir. Varsa herhangi bir rahatsızlığınız o konuda rahatlamanızı sağlar. Bu arada ikinci sete başlıyoruz. Up down 10 tekrar. O yüzden esnemeyi lütfen atlamayın. Ben bunu ilk başta yayınlamayı unuttum. Kusura bakmayın, pek aklıma gelmedi. Ama şu an artık elimizde böyle bir rutin var. Bunu atlamıyoruz. Ve evet, incline push-up ya da tekrar duvar şınavına da geçiş yapabilirsiniz. Hiç problem değil. İlla bir kutu, bir sehpa olmak zorunda. Sehpa hiç olmaz. Mümkünse koltuğa iyice yani kullanmanızı tercih ederim. Koltuk daha yüksek çünkü. 10 tekrar yapıyoruz. Kolay gelsin.
Ve evet, yattık sırt üstü, sit up için pozisyon alıyoruz. Eller geride, kalkabildiğiniz son noktaya kadar kalkmaya çalışın. Yani ben burada daha çok kalkardım normalde ama siz benimle beraber belki yapıyorsanız diye olabildiğince az tutmaya çalıştım. Bana ayak uydurmaya çalışıp da kendinizi yormayın diye. Evet, geldik 20 tekrar squat'a. Ne yapıyorduk squat'ta? Olabildiğince değdir kalk pozisyonu yapıyorduk. 20 tekrar, kolay gelsin. Ve ikinci turun son hareketi 30 tekrar jumping jack yapıyoruz ve son bir tur için dinleniyoruz. Evet, iyice nefeslenmeyi, dinlenmeyi, evde dolanmayı, gerekirse turlamayı, volta atmayı, bunları unutmuyoruz. Oturarak dinlenmiyoruz. Tekrar söylüyorum. İyi dinlenin, nefeslenin ve su için. Ve hazırsanız 10 tane up down yapıyoruz. Son turun son seti, son hareketleri yanlış kullandım. Kolay gelsin.
Ve incline push-up ya da duvar şınavı, wall push-up fark etmez. Ama bu incline'a alışmaya çalışmanızı tercih ediyorum. Çünkü duvar şınavını yapabiliyorsanız artık bunu da yapabilirsiniz demektir. 10 tane devam. Ve kutumuzu ittik, bir güzel yattık. Sit up 20 tekrar yapıyoruz. Karnımızı iyice yakıyoruz, hissediyoruz ya da hissedebildiğiniz kadar hissediyorsunuz. 20 tekrar squat için sandalyenizin önüne ya da koltuğunuzun önüne geçebilirsiniz. Ve 30 tekrar jumping jack. Sizi aralarda uyarmıyorum. Hani bırakmıyorsunuz değil mi gibi şeylerde. Çünkü bırakmadığınızı düşünüyorum. Ama eğer bırakıyorsanız da büyük problem yaşarız. Haberiniz olsun. Devam edin.
Evet, son tekrarlar. Buradan sonra esneme rutinine gitmeyi unutmayın. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok iyiydiniz. Daha fazlası için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sevgiler. Hoşça kalın.